Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz, sezon on Dünya Nasus Birincisi. Bugün gördüğünüz gibi serimizin üçüncü maçını atıyoruz. Bir tane kazandık, bir tane kaybettik. Kaybetmemizin sebebi olan adam da şu an takımda. Bu adam arkadaşlar Tristana oynuyordu. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Devasa bir altın fark atmışız rakip takıma. Gidip gidip sürekli shutdown verdi karşıdaki Samira'ya ve Samira oyun sonunda yirmi iki altı oynuyordu. Bu adam oyuna sıfıra beş falan başladı. Tristana'mız da oyuna on sıfır falan başlamıştı. İşte ne bileyim diğerleri de sekiz sıfır falandı. Devamında kaybettirdiler. Sizlere rakip takımı da göstereyim. Karşıdaki Kha'Zix Grandmaster, Renata'ları Elmas bir, A D C'leri yüz seksen L P Master, karşı Kayle'da bin yirmi sekiz L P Challenger. Bizim solodaki eleman dokuz yüz doksan L P, A D C'miz de beş yüz otuz beş L P. Şu anda Challenger Elo'dayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iyi seyirler diliyorum. Girdiğim ürünler sağ tarafta ekrana gelmiştir. Oyuna geçtik. Siz beni büyük ihtimalle solo falan sanıyordunuz ama ben orta koridordayım. Karşımızda Kayle var. Bana göre kolay bir matchup. En azından soloda kolay bir matchup. O minyonu alamayacağız. Dürtecektir bizi. Bırakalım lane bize doğru gelsin. Ha bu arada bu Challenger videoya özel sizlerden bir üç bin beğeni bekliyorum. Sizi çok zorlamasa gerek, iki saniyenizi alır. Aynı zamanda abone olursanız bu yıl yüz bin abone hedefimiz var. Bunu yapacağız. Tanrıçanın gözyaşıyla başladım. Yırtıcı rünü girdim. Bayağı bir Roam falan deneyeceğiz bu oyun olursa. İlk kanı maalesef verdik. Ben bir scouting'e çıktım, böyle etrafa bakındım. Kha'Zix mid'e gelecek gibi duruyor. Hemen bir de yazma gereksinimi duydum Kha'Zix bot diye. Bizimkilerin çok anladığını sanmıyorum. Güzel güzel ikimiz de scale oluyoruz. Burada büyük minyonu almamız lazım. Aldık da. Yapmamız gereken sadece bu arkadaşlar. Bir base atalım. Hemen ayakkabının yanına bir tane pırıltı alacağım. Kha'Zix'in burada olduğu çok belliydi. Takım kavga etmeye başladı. Bakın Morgana kötü demiştim ben sizlere. bin L P Caitlyn'i bile çıldırttı adam. Şöyle bir yavaşlatsam seni. Bye bye. Adam skorumu çaldı. Evet, Morgana geldi. Ölüyor burada adama. Şu an çok sinir oldum ama ya. Hayalet üzerine yırtıcı bastım. Öldürdüğüm adamı gelip çaldılar.
Burada bir yırtıcıyı basıp hareket hızı kazandım. Char hakkında bilgim yok falan dedi. Bence sallıyor. Ben çok sinir oldum arkadaşlar. Bakın iki, iki tane summoner spell bastım ve adam geldi skorumuzu çaldı. Şu an Kayle istediği gibi yönetiyor burayı. Kha'Zix de arkasında. Yani Viego neden gelmiyor acaba? Karşımdaki Kayle otomatik oynuyor sanki ya. Hemen ulti bastı. Çok garip. Genelde bunu hileler yapıyor arkadaşlar. Böyle mesela saldıracaksınız ya rakibe. Bir anda kendine ulti basıyor falan. bin L P adamın böyle bir hareket yapması beni güldürdü. Aslında benim roam atmam lazım ama bir türlü atamadım. E şu Viego bir defa gelse burayı rahatlatacak. Ben bu Kayle'e gireceğim. Adam yine flash falan attı. Bu nasıl bir tip ya? Nereden hareket kazanıyor bir anda? Ya cidden çok garip oynuyor bu çocuk. Hareket hızını bir anda alıyor böyle W'dan, sonra vuruyor. Bir adım geri çıkıyor, bir daha vuruyor falan. Yani perfect kiting yapıyor. Dümdüz stack kasıyoruz arkadaşlar. Bu oyun stack kasma oyununa dönüştü. Hiçbir aksiyon yapamadık bir türlü. Kayle base'de bekliyor. Güzel, bayağı bir altın kastık. Full altınları gitmeden bunları almam lazımdı. Siz de yorumlarda yazsanız arkadaşlar. bin L P adam neden böyle değişik hareketler yapıyor? Güzel. Sonunda bir aksiyon dönüyor. Şöyle Kayle'a bir arkadan gideceğim. Ben yine kaçacağına inanıyorum ama.
bin L P adamı doğradık. Hadi takım. Öldürün. Helal takım. Arkadaşlar her maçı ben taşıyamıyorum yani. Seri maçlarını atmak istedim. Gördüğünüz gibi takım taşıyor. Nasus'un şöyle bir olayı var. Nasus oyun başında güçsüz, biliyorsunuz bunu. Eğer skor alırsa oyunu taşıma yüzdesi bayağı artıyor. Alamazsa da farm yapıyorsunuz ve late game'i siz taşıyorsunuz. Belli başlı hareketler yaparak. Boom. Güzel, o da öldü. Arkada ne oluyor? Flash Q attım ama olmadı. Minyon bitiyor burada.
İyi koş romanı.
Tamam, zorlamanın bir manası yok. Çıkalım. Bir base atacağım. Üçlü kuvveti bitirelim. Bayağı güçlendik ama bu oyunu taşırım yani ben. Takım taşıyamazsa bile. Top lane'e çıktık. Şimdi yırtıcımız falan var. Buradan bir ilerleyelim. Üçlü alacağım dedim ama Muramana'yı bitirdim. Muramana güçlü bir eşya. Kullanmanız lazım. Ha, Kayle'ı bir an midde sandım. Değilmiş. Neeko'ymuş. Buradan bir yerden fırlayacaktır şimdi. Aynen fırladı. Şöyle bir arkasından gideceğim. Hemen kaçıyor. Kha'Zix de buraya yakın. Bakın burada ittirme amacım kule altında almak ve Kayle'le bir ve bir atabilmek. Güzel bir pozisyondayız. Takımımız da iyi bir pozisyonda. Şu an duvardan flash atabilir. Benim flash'ım yok. O yüzden duvara yakın oynamayalım. Oha, bu ne? Çok garip bir şey oldu ya. Rakibin geldiğini cidden fark etmedim ilk defa. Neyse, olur öyle. Koşalım şuraya doğru.
Vay vay. Kayle toksiklik yapıyor bize. Yazı yazdım diye ne konuşuyorsun falan diyor. Arkadaşlar LoL'de chat varsa istediğinizi yazabilirsiniz değil mi yani? Küfür etmediğiniz takdirde. Ya oğlum ölsene be.
Ne oldu? Yaşayıp gidiyordun.
Ufaktan bir oyunu satmaya başladık. Vallahi satıyoruz oyunu. Kayle'la bayağı level kasmış. Buna Viego'nun hemen yardım etmesi lazım. Kha'Zix geldi. Abo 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 abo. Hayalet bastım bir de boşa gitti ya. Önceki kaybettiğim oyunun aynısını şu anda yaşıyoruz. Yine bir Samira var takımda ve Samira oyunu taşıyacak gibi. Bu karakter karşınıza gelirse kesinlikle oyunu kaybedebileceğiniz ihtimalini unutmayın. Buradan bir devam edelim bakalım ne olacak. Yone yakalandı. Bizimkilerin savaşması çok saçma ya. Ya da mantıklı, bilmiyorum. Açtım ultiyi. Hepsi ölürse oyunu taşıyacağım. Kha'Zix. Neredesin Kha'Zix? Adam ölmedi ve Q'm boşa gitti. Çok garip bir oyundayız ya. Bu oyunu kazandıramazsam üzülürüm. Şöyle bir rakip ormana gidiyorum. Ufaktan bir backdoor planları yapıyoruz.
Şöyle burayı ittiriyorum bir arkadaşlar. Savaş çıktı. Ben şuradan hemen koşuyorum. Oyunu bitireceğim. Bizimkiler sanırım savaşı kazandı zaten. Oh ya. Oh ya. Çok garip bir oyundu valla. Ben taşıdım diyemem ama oyunu bitiren kişi ben oldum. Hadi gelin hasar tablosuna falan bakalım. İkinci maçımızda kazandık. on bin altın kasmışız. Vallahi ilk defa oyunu ben taşıyamadım. Sağlık olsun. Yüksek elo'da böyle oluyor arkadaşlar. bin on üç L P Script Kayle'ı yok ettik. Yani garip garip hareketler yapıyordu adam. Bakın bu yüz altmış beş L P, bu üç yüz otuz altı L P'ymiş. Kavgalar falan çıktı. Baksanıza birbirlerine laf atıyorlar falan. Neyse öpüyorum arkadaşlar. Üçüncü maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ha bu arada like atmadıysan kardeşim like atmayı unutma. Son video daha güzel olacak.